Very old female.
Çok yaşlı bir dişi.
See that female and that
Şunu ve şunu görüyor musun?
one?
Onlar oldukça yaşlılar.
No, they live in
Dişilerin dominant olduğu anaerkil bir toplulukta yaşıyorlar.
females are dominant.
Aa.
Sırtının şekline baktığında şöyle bir eğim var.
It's kind of
Bu onun yaşlı olduğunun göstergesi.
uh, like this.
Aa, anladım.
Uh, it just means that it's old.
Baksana, şunu görüyor musun?
Yeah, yeah.
Evet, evet.
Evet.
See even that one?
Bak, onun da sırtı böyle.
Evet, evet, eğimli.
That one is yeah. That's why I'm saying it's difficult to
Kaç kilo olduklarını tahmin etmek konusunda pek iyi değilim, kusura bakma.
light this time. Because the, the eyes are also kind of very hard for you to see the eye.
Işık onların gözlerini alıyor. Buradan gözlerini görebilmek biraz zor.
When she kind of uh, raises all his trunk up, really nice.
Hortumunun tamamını kaldırdığında çok güzel görünüyor.
Just look at how he's feeding.
Nasıl yediğine bak.
Just pluck the grass, shake it like this, shake it
Otları böyle yoluyor, sonra sallayıp tozunu temizliyor.
Evet, evet.
to throw away all the dust. He's cleaning.
Temizliyor.
Yeah.
Evet.
Filler gerçekten çok özel hayvanlar. Göç zamanı gelip çattığında ortalığın hareketlenmesinden, gürültüsünden rahatsız olup Mara'nın tepesine doğru inzivaya çekiliyorlar. Onları bulmak hiç de kolay olmadı. Uzun yolları aşmamız gerekti. Ancak buna değdiğini de hiç çekinmeden söylemeliyim. Oradalar. Hava oldukça sıcak ve bu karşımda duran fil ailesi serinlemek için kendilerini nehrin serin sularına bırakabilir. Bu çok ilginç bir deneyim olacağa benziyor. Güzel kareler yakalayabilirim.
It's amazing how that, uh, that area where the people are.
Aile yavaş yavaş nehre yaklaşıyor. Yavru kendisini serin sulara bıraktı bile.
Look, just put even the trunk.
Şunlara bak. Görüyor musun nasıl da keyifliler?
Just put the trunk in. Can you see that?
Oradakini görüyor musun? Her an suya girebilirler. Dişiler yavrularının tüm sorumluluğunu üstleniyor. Onlara suyun içinde ne yapmaları gerektiğini öğretiyor.
The other as well coming in.
Harikalar değil mi?
Harikalar.
Hiçbir şey umursamıyorlar bile bak.
Evet.
Hortumunu suya daldırdı. Birazdan diğeri de suya girecek. Şimdi kendini kaşıyor.
Bence de girecek.
Suyun içindeki herhangi bir şeyden de korkmuyorlar. Sadece kendi işlerine bakıyorlar.
Diğer fil de suya girerse güzel olacak. Geliyor. Gördüğün gibi sadece kendi işlerine bakıyorlar. Ve o da giriyor. Çok güzel.
Bütün aile kendini yüzme havuzuna atacak gibi.
Şunun hortumuna bak Altan. Bak bak şuna bak.
<laughs>
Hepsi suya girmeli. Görüyor musun? Hortumlarının tamamını sokuyorlar suya. Diğerleri gibi bak. Şu da suya girecek. Çok komik olacak. Gerçekten çok tatlı görünüyorlar. Vay.
Boğulacak gibi.
Şuna baksana. Neler yapıyor görüyor musun? Neden böyle yaptıklarını biliyor musun?
Söylersen öğrenebilirim.
Suyun içinde ne varsa korkutmak için.
Aa. Grubun genç üyeleri yaşlıların sözünden dışarı çıkmıyor ve nehri geçmeyi başarıyorlar. Bu muhteşem canlıları bu halde görmek çok iyi geldi. Güzel kareler yakalamayı başardım.
Şimdi oraya ağaçlık bir bölgeye gidiyorlar. Kendilerini toprakla kaplayabilirler. Bunu yapmayı seviyorlar. Güzel bir gündü.
Evet.